Konuşulamayanlardan herkese merhaba. Daha önce Akın Karadeniz'le bir podcast çekmiştik, hatırlarsınız. Ahlakla ilgili ve sözümüzü almıştık, adaleti de çekeriz diye ve iki tane daha söz aldık. Şimdi hocamız verdiği sözlerden bir tanesini tutmak üzere yanımızda. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Meryem Hanım, nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz hocam. Hocamızla bugün adalet kavramını üzerine konuşacağız ve en çok ihtiyaç duyduğumuz konular İslam meselelerinde özellikle. Hem bireysel hayatımızı hem de toplumsal düzenimiz için vazgeçilmez bir kavram olan adaleti, adaletin İslam'ın en temel prensiplerinden biri olduğunu, Kur'an'da defaatle vurgulanan bir ilke olduğunu, sadece hukukla sınırlı değil, toplumsal ve devlete uzanan bütünlük işleyişinden biraz bahsedeceğiz aslında. Kur'an'da ne diyor diye bakacağız. Adalet anlayışını, kavramına nasıl yaklaşabileceğimizi konuşacağız ve sevgili peygamberimizin hayatından güzel örneklikler verecek sanıyorum hocam. Daha önceki konuşmalarınızdan biraz biliyorum. O yüzden öyle olacağını tahmin ediyorum. Hocam sizi dinliyoruz. Nedir bu adaletle olan adaletsizliklerimiz?
Evet, tekrar teşekkür ediyorum. Böyle bir programda bizleri misafir ettiğiniz için Meryem Hanım. Adalet ne demek? Önce kısaca oradan başlayalım. Adalet bir şeyi yerli yerince yapmak. Bunun tam zıttı olan kavram zulüm ise bir şeyi yerli yerinden etmek. Mesela şirkle ilgili Cenab-ı Allah Lokman Suresi on üçüncü ayette buyuruyor ki inne şirke le zulmün azimun. Şirk en büyük zulümdür. Tevhidi yerli yerinden ettiği için.
Hmm.
İnceliği görüyorsunuz değil mi?
Evet.
Şimdi Kur'an'da adalet nerede konumlandırılıyor? Yani İslam dininin hangi noktasında konumlandırılıyor ona bir bakmamız lazım. Kur'an'ın bizlere anlatmış olduğu, öğretmiş olduğu İslam Hanif İslam. Daha önce ahlak podcast'ini çektiğimizde orada biraz daha detaylı bahsetmiştim. Burada çok kısa geçeceğim. Hanif İslam orijinal İslam demek. Yani Hanif Arapçada saf, duru, berrak, tertemiz, katışıksız demek. Dolayısıyla batıl inançlardan ve hurafelerden arındırılmış Kur'an'ın öğrettiği orijinal İslam, Hanif İslam'ın dört temel esası var. Bu dört temel esas biraz sonra zikredeceğim. Aynı zamanda Kur'an'ın biz insanlığa armağan etmiş olduğu dört mühim armağanı. Bu dört temel esas iyi anlaşılsın diye bir ağaç metaforu üzerinden ben teşbih yapıyorum. Bu Hanif İslam'ı bir ağaca benzetecek olursak bu İslam ağacının kökü ve gövdesi tevhiddir. Yani sadece ve sadece Allah'a kul olma, tövbeyi, duayı, istiğfarı Allah'a arz etme, Allah'tan başka asla ve kat'a hiçbir varlıktan medet ummama, Allah ile kul arasına peygamber de dahil asla ve kat'a hiçbir aracı varlık koymama ki bununla ilgili zaten ayrı bir podcast çekeceğiz.
Hı hı.
Çok kritik bir konu. Kur'an'ın bir numaralı meselesidir ve binin üzerinde ayet şirk ve tevhid bağlamında doğrudan şirk ve tevhid bağlamında gelmiştir.
Hı hı.
İşte Bu İslam ağacının kökü de gövdesi de tevhiddir. Bu İslam ağacının dalları akıldır, mantıktır, ilimdir ve bilimdir. Bir ağaç düşünün, kökü var, gövdesi var, dalları var ama bir de o ağacın meyvesi olması lazım şifa dağıtması için. İşte bu İslam ağacının meyvesi ise güzel ahlaktır. Daha önceden anlattık bunu. İşte Kur'an'daki bu güzel ahlakın da gayesi adalettir. İşte Allah adaleti böyle önemli bir noktada konumlandırıyor. Şimdi Meryem Hanım, Kur'an'da adalet kavramı nasıl geçiyor? Kur'an'da o kadar kritik ve stratejik adalet ile ilgili ayetler var ki bugün o ayetlerden çok çok önemli üç tane ayet paylaşacağım. Bu ayetleri biz bireysel hayatımızda öncelikli olarak kendimiz uygulayabilsek ve özellikle devleti idare edenler bu ayetlere göre devleti idare edebilmeyi başarabilseler dünyadayken cenneti yaşarız.
Evet.
Hem bireysel hayatımızda cenneti yaşarız, hem devlet bu okuyacağım ayetleri devleti idare edenler dikkate alarak devleti bu ayetler perspektifinden bakarak yönetebilselerdi ülkemizde cennet olurdu.
Doğru.
Dünya başarabilseydi dünyada bir cennet olurdu. Şimdi bu ayetlerin en başında okuyacağım ayet-i kerime Maide suresi sekizinci ayet. Ki bu Maide suresi sekizinci ayet o kadar kritik bir ayet-i kerimedir ki güzel ahlakın, Kur'an ahlakının da en ideal, en zirve noktasının adalet olduğunun açık beyanı olan bir ayet-i kerime. Rabbimiz Maide suresi sekizde şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, kûnû kavvâmîne lillahi. Adaleti büyük bir hassasiyetle ve titizlikle dimdik ayakta tutanlardan olun. Şühedâe bil kist, şahitliği hakça ve dürüstçe, dürüstlükle yapın. Ve lâ yecrimennekum şena'ânu kavmin alâ ellâ ta'dilu i'dilu. Sakın ola ki bir topluluğa, bir gruba olan kininiz ve öfkeniz sizi adaletsizliğe sevk etmesin. Adalette kılı kırk yararcasına hassas olun. Huve akrabu littakva. İşte takvanın, yani güzel ahlakın zirvesi ve en ideal noktası adalette kılı kırk yararcasına hassas olabilmek. Bu ayette iki tane çok çok önemli mesaj daha var. Kısaca onları da ifade edeyim. Şahitliği hakça ve dürüstlükle yapın diyor adaletin gerçekleşmesi için. Bugün adaletin tecelli etmesi noktasında şahitlik müessesesi çok kritik ve önemli bir müessese. Bu müessese Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam döneminde kişilerin, görgü tanıklarının sözlü ifadelerine başvurularak gerçekleştiriliyordu. Günümüze geldiğimiz zaman bu sözlü tanıklıklar ve şahitlikler yine önemini korumakla birlikte bir de modern şahitlik enstrümanları da gelişti ve oluştu. O da şu ki ses kayıtları, görüntü kayıtları, fotoğraf ve benzeri. Dolayısıyla şühedâe bil kıst diyor ayet-i kerime içerisinde. Şahitliği hakça ve dürüstçe yapın. Yani şahitliğinize başvurulduğu zaman Kendi aleyhinize dahi olsa o sözlü ifadeleriniz asla dürüstlükten vazgeçmeyin. Doğrulukla, dürüstlükle o şahitliğinizi yapın demek olduğu gibi bir diğer manası da günümüz anlamında şahitlik enstrümanlarında dikkate alarak şöyle deriz. Adaleti yanıltacak fotomontaj yapmayın. İnsanların itibarıyla oynayacak böyle yapay zekayı kullanarak, teknolojiyi kullanarak vesaire bunlar çok oluyor değil mi?
Hı hı, evet.
Fotomontajlarla, video montajlarla insanlara iftiralar atılıyor, itibarlarıyla oynanıyor. İşte yaşadık bir sürü yargı süreci. Dolayısıyla sakın ola böyle şeylere tevessül etmeyin. Bir bu mesaj. İki, ayette ve la yecrimennekum şenânu kavmin alâ ellâ ta'dilu i'dilu geçiyor. Sakın ola bir topluluğa, bir gruba olan öfkeniz ve kininiz sizi adaletsizliğe sürüklemesin. Adalette kılı kırk yararcasına hassas olun. Bu ayette de uluslararası hukukun da en temel ilkelerinden biri olan suçun şahsiliği ilkesinin altı çiziliyor. Bu Birleşmiş Milletler Beyannamesi'nde, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin temel kriterlerini oluşturan metinde temel hukuki prensiptir suçun şahsiliği ilkesi.
Ama uygulanmıyor hocam.
Uygulanmıyor. Bakın Kur'an-ı Kerim'de tam beş yerde, tam beş yerde bak. En'am suresi yüz altmış dört, İsra suresi on beş, Fatır suresi on sekiz, Zümer suresi yedi, Necm suresi otuz sekiz. Ve la tezru vaziratun vizra uhra ifadesi geçer. Yani her günahkar ancak kendi günahının bedelini öder. Kendi günah yükünün sorumluluğunu taşır anlamında bu ifade geçer. Hiçbir günahkar bir başka günah işleme kabiliyeti olan günahını yüklenmez diyor ayet-i kerime. Bu suçun şahsiliği ilkesi işte bu Maide suresi sekizinci ayette de vurgulanıyor. Örneğin bizim anayasamızın da otuz sekizinci maddesinin yedinci fıkrası ve Türk Ceza Kanunu'nda yirminci maddesine göre cezai sorumluluklar şahsidir. Kimse başkasının işlediği suçtan dolayı sorumlu tutulamaz. Herkes kendi fiilinin sorumluluğunu ancak üstlenir diyor. Bakın bin dört yüz yıl sonra hukuk metinlerine bu suçun şahsiliği ilkesi girmiş.
Aslında ne kadar da adaletli bir şey değil mi hocam?
Evet.
Mesela biz e, insanoğlu şöyle bir şey yapıyoruz. Başımızda biri var. Bütün suçu ona atıyoruz. Aslında belki o doğruyu söylediği yerler var ama oraları da ilkesizce yapıyor insanlar. Yani o sadece yaptığı yanlışlardan sorumlu tutulacak belki. Ama biz bütünüyle bir insanı sıfırlıyoruz yani.
Evet.
Hani orada da biz adaletsiz davranıyoruz ve sistem böyle olduğu için hiçbir yerde sistem işlemiyor maalesef.
Maalesef. Tabii. Şimdi bakın on dört asır önce işte bu okuduğum ayetten de yola çıkarak Allah Resulü Aleyhisselam şöyle bir ifade kullanıyor.
Hı hı.
Ey insanlar, sizleri uyarıyorum. Herkes ancak kendi işlediği suçtan sorumludur.
Evet.
Babanın işlediği suçtan dolayı evlat sorumlu tutulamaz. Evladın işlediği suçtan dolayı da baba sorumlu tutulamaz. Bir de bu ayette şu vurgulanıyor bakın. Huve akrabu lit-takva diyor.
Takvanın yani güzel ahlakın en ideal, en zirve noktası da adalettir diyor. İman ile ibadet arasında, ibadet ile ahlak arasında ve iman ile ahlak arasında pozitif korelasyon var. Yani bir kişide iman duygusu pekiştikçe ve geliştikçe ve arttıkça o kişide ahlaki faziletler ve duyarlılıklar da pekişir, artar. Yani iman sağlam ise bu sağlam iman nihayetinde ahlaklı bireyler inşa eder ve bu ahlaklı bireyler de söz konusu adalet olunca adalet noktasında son derece hassas insanlar olur. Meryem Hanım, şayet bir kişi imanlı olduğunu iddia ediyor ve bu iddiasına rağmen bir kısım ahlaksızlıklara, haksızlıklara, hukuksuzluklara ve adaletsizliklere bulaşıyor ise bilin ki o kişide iman zafiyeti vardır. Bu ayetten yola çıkarak şunu da çok net ortaya koymamız lazım Meryem Hanım. Toplumsal barış ve huzur ancak ve ancak adalet mekanizmasının sağlıklı bir şekilde işletilmesiyle sağlanabilir. Adalet mekanizmasının sağlıklı bir şekilde işletilmediği toplumlarda huzur ve barış olmaz. Huzur ve barışın olmadığı toplumlarda da kargaşa ve kaos eksik olmaz. Biz insanların yaşayabilmesi ve hayatını devam ettirebilmesi için hava ve su nedenle önemliyse bir devletin ve bir milletin de yaşayabilmesi ve varlığını sürdürebilmesi, devam ettirebilmesi için de adalet o denli önemlidir. Çünkü adalet adeta bir nefestir. Nefessiz kalan bir toplum ve bir devlet asla ve kat'a daim ve kaim olamaz ve ayakta kalamaz. Hazreti Ali'nin de çok güzel bir sözü var. Adalet devletin dinidir. Hazreti Ömer de buyurmuş ki adalet mülkün yani yönetimin, otoritenin, hakimiyetin temelidir. Nizamül Mülk'ün de böyle bir sözü var. Devletin dini adalettir. Bu sözlerden yola çıkarak şunu diyebiliriz ki dinsiz toplumlar ayakta kalabilir. Bakın örnekleri var.
Hı hı. Norveç,
Japonya, Norveç, Finlandiya, işte ateizmin yaygın olduğu toplumlar sağlam bir hukuk sistemi olduğu için zenginliğini, müreffehliğini devam ettirebiliyor.
Çin.
Dinsiz toplumlar ayakta kalabilir. Ama adaletsiz toplumlar, zulmün işlediği, adaletin yok edildiği toplumlar, devletler ve milletler asla daim olamaz, kaim olamaz ve ayakta kalamaz. O yüzden Allah diyor ki adalet güzel ahlakın zirvesidir. Yani bu derinliği bizim iyi anlamamız lazım. Şimdi
Hocam çok pardon. Geçen ahlak konuştuğumuz derste fıtrat dini demiştiniz. Şimdi ben insan hakları beyannamelerinde savaş sınırları var. Alt alta okuduğumda kuralları şey dediğim oldu, özellikle insan hakları ne kadar Kur'ani. Aslında fıtrat dini işte.
evet.
Ama maalesef şunu görüyorum. Savaş hukukunda da aynı şekilde. Savaş hukukuna baktığınızda mesela çok Kur'ani. Sanki Kur'an'dan getirmişler, ayetleri yazmışlar ama hiçbiri uygulanmıyor.
Sebebi ne biliyor musunuz? Sebebi şu. Çünkü insanlığın aklını kullanarak eninde sonunda bu insan ister Allah'a inansın inanmasın. Eğer kendi insanoğlu kendi menfaatini düşünüyorsa, kendine bir iyilik yapmak istiyorsa eninde sonunda geleceği nokta o Kur'an'ı sosyal hayata dair Kur'an'ın koyduğu o ilke ve prensiplerine gelmek. Bugün dünyada birçok ateist ülke, yani çoğu halkının çoğunluğu ateist olan, yöneticileri de belki ateist olan ülkeler var ki İslamilik endeksi yapılmıştı yıllar önce. Kur'an'ı ilke ve prensipleri Müslüman ülkelerden çok çok daha öncelikli olarak uyguluyorlar.
Yüksek çıktı. Evet.
Çünkü devletinin ve milletinin bekasını düşünüyor, menfaatini düşünüyorlar. Bununla ilgili de daha sonra daha geniş bir program yapabiliriz. Şimdi sizinle adaletle ilgili çok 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 daha kritik bir ayet, önemli bir ayet daha paylaşacağım Meryem Hanım. Bu ayet Nisa Suresi yüz otuz beşinci ayet.
Bu ayet.
Öyle bir ayet ki bu ayet bugün dünyanın en gelişmiş üniversiteler arasında gösterilen Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Harvard Üniversitesi'nin hukuk fakültesinin kütüphanesinin, ki bu kütüphane dünyanın en önemli hukuk kütüphanelerinden biri.
Hı hı.
Şu anda hukuk fakültesinin kütüphanesinin girişinde asılı. Bu okuyacağım ayet.
Hmm.
Gönül Gönül ister ki Türkiye'deki hukuk fakültelerinde de asılsın.
Evet, bunu gö- ya hatırlıyorum ben de. Bir yerde izlemiştim.
Orada adaletle ilgili bir özlü sözler yarışması düzenleniyor. Sadece bu ayet asılı değil, bu ayetle birlikte başka adaleti anlatan düşünürlerin önemli sözleri de yer alıyor. Nisa suresi yüz otuz beşinci ayette Rabbimiz buyuruyor ki: Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, kûnû kavvâmîne bil kıst. El kıst düzen demek, ölçü demek, denge demek, hak demek, hukuk demek. Hakkı, hukuku, ölçüyü, dengeyi dimdik ayakta tutanlardan olun ey iman edenler. Şühedâe lillahi, şahitliği Allah için yapın. Sadece ve sadece Allah'ın rızasını umarak ve gözeterek yapın. Velev alâ enfüsküm evil valideyni vel akrabin. Bir mevzu, akrabalarınız aleyhine olsa, hatta anne babanız aleyhine olsa, hatta ve hatta kendi nefisleriniz aleyhine dahi olsa adaletten asla taviz vermeyin ve şaşmayın. İyyekünü ganiyen ev fakiran fallahu evlâ bihime. Muhataplarınız ister zengin olsun, ister fakir olsun. Allah onlara sizden daha yakın. Hangisinin haklı, hangisinin haksız olduğunu Allah daha iyi bilir. Sakın ola ki onların fakirliğine veya zenginliğine bakarak, aldanarak adalete münafi, aykırı bir karar vermeyin, bir davranışta bulunmayın. Fele tettebi'ul heva en ta'dilu. Adaleti uygulamada sakın ola hevanıza tabi olmayın, yenik düşmeyin. Buradaki heva, Meryem Hanım, meallerde hep nefsin istek ve arzusu olarak çevrilir. Bu çeviri doğru olmakla birlikte eksik. Heva sadece nefsin istek ve arzularını kapsamaz. Bir de nefsin korkularını kapsar. Yani ayet diyor ki sakın istek ve arzularınıza veya korkularınıza yenik düşerek adalete münafi bir iş yapmayın. Yani bir yargıç düşünün veya idari makamdaki bir takım insanlar. Bakan, genel müdür, müsteşar, müdür, Ve benzeri idari tasarruflarda bulunan makamlarda yer alan bir takım insanlar. Bir konuda karar verecek ama o verdiği karar diyelim ki aslında vicdanına sığmıyor. Adalete uygun bir karar değil ama birilerini memnun etmek için. Eğer bu kararı verirsem birilerini memnun ederim ve beni yükseltirler. Makamımı, mevkimi yükseltirler. İstek ve arzusuyla böyle bir adaletsizce karara imza atıyorsa veyahut ya ben bu adalete, hakka, hukuka uygun kararı verir isem birilerini rahatsız etmiş olurum ve beni sürerler korkusuyla adalete, hakka, hukuka uygun karar veremiyor ise işte bu bu ayetin muhatabı olmuş oluyor bu insanlar. Nefsin istek ve arzularına veya korkularına yenik düşerek adaletten taviz vermiş ve şaşmış oluyorlar. Şimdi Harvard Üniversitesi'nin hukuk fakültesinin kütüphanesinin girişinde yazılı olan bu ayetin vermiş olduğu bir mesaja bakalım. Bakın bu ayette önemli mesajlardan birisi şudur. Biz hakka, hukuka ve adalete uygun karar vermek istiyorsak, hani diyor ya ayet-i kerime, velev ala enfusikum evil valideyni vel akrabin, akrabalarınız aleyhine de olabilir, anne babanız aleyhine de olabilir, kendiniz aleyhine de olabilir, adaletten şaşmayın. Bir zenginin aleyhine de olabilir veya fakire çok merhametlisindir, fakirin aleyhine de olabilir. Zenginliğine, fakirliğine bakarak adaletten şaşmayın dedi ya ayet-i kerime. Burada çok önemli bir Kur'an'ı ilkeyi bize öğretiyor Cenab-ı Allah. Bir konuyla ilgili hüküm verirken, karar verirken faile bakmayacaksın, fiile bakacaksın. Veya ortada yargılanması gereken diyelim bir söz var. O sözü yargılıyoruz. O sözün çıktığı ağza bakmayacaksın. Sözün sahibine bakmayacaksın, söze bakacaksın. Yani hak bir söz, batıl bir ağızdan çıkmakla hakkaniyetinden hiçbir şey kaybetmediği gibi batıl bir söz de hak bir ağızdan çıkmakla batıllığından hiçbir şey kaybetmez. Bu aynı şekilde hal, hareket ve davranışlar için de geçerlidir. Yani bir fiil yanlış ise o fiili kim yaparsa yapsın, peygamber de yapsa, senin anan da baban da yapsa yanlıştır kardeşim. Biz fiili yapan kişiye bakıp ya bu adam böyle böyle bir insan deyip fiili meşrulaştıramayız. Kur'an'a aykırıysa, hakka, hukuka, adalete aykırıysa. Bir tane örnek vereyim. Mesela bir öğretmen sınav sonuçlarını okurken şuna dikkat etmesi lazım. Öğrencilerin isim kısmını kapatarak okuması lazım. Velev ki sınıfta bir öğrenci vardır. Çok yaramazdır. Zaman zaman hocaya böyle saygısızlık yapıyordur. Hocanın da o öğrenci hakkında böyle bir ön yargısı oluşmuştur. İlk önce isme bakarak sınav kağıdını okurken o ön yargıyla, olumsuz kanaatle okuyacağı için olabilir ki, olur demiyorum ama ihtimaldir ki duygusal davranıp belki böyle fazladan fazladan puan kırabilir. Veya çocuk böyle çok terbiyelidir, çok ahlaklıdır, kişiliklidir. Öğretmene de inanılmaz sevgi, saygısı vardır. Öğretmen de o çocuğu çok seviyordur. Ama o çocuk o gün o sınava hazırlanamamıştır. O çocuğun ismini en baştan okursa ona olan böyle kalbi bağlılığından dolayı öğretmen ola ki bir ihtimal böyle fazladan fazlaya puan da verebilir. O yüzden isim kısmını, fail kısmını kapatarak oradaki sadece cevaplara odaklanarak okuması lazım ki adalet tam tecelli etsin. Şimdi bu ayet-i kerimenin, Nisa suresi yüz otuz beşinci ayet-i kerimenin Allah Resulü Aleyhisselam hayatında çok güzel bir örnekliği var. O örnekliği paylaşalım dinleyicilerimiz ile. Sene altı yüz otuz.
Mekke'nin fethi yılı. Hazreti Ayşe naklediyor. Kureyş kabilesi içerisinde çok zengin ve soylu bir aile, Mahzumoğulları ailesi. Bu ailenin içerisinden ismi Fatma olan bir kadın bir hırsızlık eylemine karışıyor. Zinet eşyası çalıyor ve daha sonra bu sahabe tarafından tespit ediliyor. Ama olay daha Allah Resulüne ulaşmamış. Sahabe, bunu tespit eden bir kısım sahabe kendi aralarında bir istişare yapıyorlar. Diyorlar ki yani bu Allah Resulüne ulaştığı zaman ki Allah Resulü mutlaka bunu cezalandıracak. Cezalandırdığı zaman olay açığa çıkacak. Her taraftan duyulacak ve Kureyş kabilesinin itibarı zedelenecek, beş paralık olacak. Bunu Allah Resulüne öyle bir anlatmalıyız ki bir defaya mahsus Allah Resulü burada bir ceza uygulamasın, es geçsin, pas geçsin bunu ve bu olay da yayılmasın. Tabii kimse bunu gidip Allah Resulüne anlatma cesareti gösteremiyor. Alacağı cevabı tahmin ettiği için akıllarına şöyle bir formül geliyor. Allah Resulü'nün hatırını kıramayacağını düşündükleri manevi evladı olan Zeyd bin Harise'nin oğlu Üsame bin Zeyd. O da Allah Resulü'nün manevi torunu. Bir şekilde ona olayı anlatıyorlar. Sen git Allah Resulüne o tatlı dilinle bu olayı bir şekilde güzelce böyle anlat ve Allah Resulü'nü ikna sen edebilirsen sen edersin. Buna bir ceza vermeden bu olayı biz üstünü kapatalım. Üsame bin Zeyd gidiyor Allah Resulüne. Sebebi ziyaretini sorduğunda Üsame durumu anlatıyor. Bu rivayet metninde şöyle bir ifade geçer. Allah Resulü öfkeyle ayağa kalktı. Önce Üsame'yi uyarıyor, sonra sahabeyi topluyor ve sahabeye tarihe geçen şu uyarıyı yapıyor. Oldukça sert ve öfkeli bir üslub ile. Diyor ki sizler bir kötülüğün önlenmesi hususunda Allah'ın koymuş olduğu cezalardan bir cezanın affı için benimle pazarlık mı yapıyorsunuz? Vallahi bu hırsızlığı sabit olan suçu Mahzum oğulları ailesinden ismi Fatma olan kişi kadın değil de Allah'ın elçisi Muhammed'in kızı Fatma dahi olsa hiçbir ayrım yapmaz, yine gereken cezayı verirdim diyor. Resulullah o suçu es geçmedi. İşte bak devlet adamlarına örnek olması gereken Nisa suresi yüz otuz beşinci ayet ve uygulaması da Allah Resulü hayatından böyle muazzam bir uygulama.
Çok güzel hocam. Keşke şunları uygulayabilsek, zaten birçok şey düzenlemiş olacağız belki de.
Evet, ne kadar güzel bir ayet değil mi?
Yani her, evet çok. E, inanılmaz bir adalet tasavvuru var.
Adaletle ilgili çok çok hayati ve kritik bir ayet paylaşacağım. Son ayet ve bununla ilgili peygamberin hayatından da bir örneklik ile söyleşimizi bitirmiş olacağız. Bu ayetin başlangıç kısmına, emir kalıbına baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim'de en üst emir kalıbıyla ve en üst perdeden emredilen bir hususiyet olduğunu gördüğümüz için emir üstü emir tarzda gelmiş bir ayeti kerime. Mesela bu kalıpla bakın Kur'an-ı Kerim'de seksen küsur defa namaz geçer. Namazı emreden hiçbir ayet bu kalıpla başlamaz. Namaz farz mı? Farz.
Ekimus sala, namazı kılın der, oradan farz çıkar. Zekat, etuz zeka, zekatı verin der, oradan farz çıkar ama hiçbir namazla ilgili veya ibadetle ilgili hiçbir ayet bu kadar üst perdeden bir emir kipiyle ve kalıbıyla başlamaz. İki tane ayet var. Birisi bugün paylaşacağım Nisa suresi elli sekizinci ayet. Diğeri Nahl suresi doksanıncı ayet. Kısaca bir Nahl suresi doksanıncı ayetin başını söyleyeyim. Cuma namazlarında hutbenin sonunda da okunan bir ayet-i kerimedir. Çok meşhur bir ayet-i kerimedir. Orada Rabbimiz buyuruyor ki İnnallaha, muhakkak ki Allah ye'muru, emrediyor. Bu innallaha ye'muru kalıbı. Allah kat'i surette emrediyor. Neye emrediyor? Bil adli vel ihsani ve ita idil kurba. Adaleti, iyiliği ve yakınlara vermeyi, yani yakınları gözetmeyi emrediyor. Asıl konumuz olan ayete gelelim. Sadece Meryem Hanım, okuyacağım ayetin bile gereği yapılsa, hangi devlette yapılıyor olursa olsun bu ayetin gereği, inanır mısın? O devlet muazzam bir huzur içerisinde, mutluluk içerisinde, selamet içerisinde yönetilen bir devlet olurdu. Ayet Nisa suresi elli sekizinci ayet. Rabbim buyuruyor ki İnnallaha, muhakkak ki ama muhakkak ye'muruküm, Allah size emrediyor. Neyi emrediyor? Allah size kat'i surette şunu emrediyor. İnnallaha ye'muruküm en tu'eddul emanati ila ehliha. Emanetleri, buradaki emanet kamu yararına iş yapılan her türlü makam. Belediyedeki temizlik işçiliği de bir emanettir. Cumhurbaşkanlığı da bir emanet. Yani yaptığın iş bir başka insanı ilgilendiriyor ise o makam ister özel sektörde olsun, ister kamu sektöründe olsun. O makam sana bir emanet. Allah diyor ki Allah size kat'i surette görevleri, emanetleri, makam ve mevkileri hak edene, layık olana, o işi en iyi yapacak olana, ehil olana verin. Bakın namazla ilgili hiç şöyle bir ayet yok. İnnallaha ye'murukum en tuqimus salate. Allah size kat'i surette namaz kılmanızı emrediyor diye bir ayet yok. Ama namaz tabii ki yine farz. Bu kalıpla geldiği için Meryem Hanım, bu farzlar üstü farz demek. Emir üstü emir demek. İnceliği görüyor musunuz?
Evet, evet.
Ayetin devamı da şöyle geliyor. Ve izâ hakemtum beynen nâsi en tahkumu bil adl. Allah size emanetleri ehline vermenizi, yani görevleri ve yetkileri işin liyakat sahibine, o işi en çok hak edene vermenizi emrediyor ki insanlar arasında hükmettiğiniz zaman adalet ile hükmedebilirsiniz. İnceliğe bakar mısınız?
Evet.
Eğer bir görev o işi en iyi yapacak ehliyet ve liyakat sahibi bir insana verilmez ise ortaya üç tür zulüm çıkar. Örneğin on milyon nüfuslu bir şehir düşünelim.
Hı hı.
Ülkemizde şu an on milyon nüfuslu bir şehir olmadığı için lafın bir yere de gitmemiş olur. on milyon nüfuslu bir şehre vali atanacak ve ehliyet ve liyakat ölçülerine, düsturlarına dikkat edilmeden diyelim bir vali atandı oraya. Ortaya üç tane zulüm çıkar. Bir, o vali ehliyet ve liyakat sahibi olmadığı için idari tasarruflarında haliyle bir takım yanlış kararlar verecek O yanlış kararların sonucunda on milyon insan mağdur olacak, etkilenecek. on milyon insana zulüm değil mi? İki, orayı hak edebilecek daha ehliyet ve liyakat sahibi insanlar var iken onların hakkı gasp edildiği için, oraya atanmadığı için onlara bir zulüm, hak eden, gerçek ehliyet sahibi, liyakat sahibi insanlara bir zulüm. Üç, en büyük zulüm de aslında o ehliyeti olmayan, liyakati olmayan, o işi hakkıyla yapamayacak valiye. Neden biliyor musun? O aldığı her yanlış karar veya yaptığı her yanlış işin neticesinde o mağdur ettiği milyonların günahını ve vebalini üstlenecek en büyük zulüm de aslında o kişiye. Şimdi bu ayetin Allah Resulü'nün hayatında çok muazzam bir örnekliği var. Daha Mekke yılları, İslam'ın ilk yılları, Allah Resulü yanında bir grup sahabeyle Kabe'yi ziyaret etmek ister. Önden bunu haber alan Kabe'nin bakım, temizlik ve onarım işlerinden sorumlu bir aile, müşrik bir aile. O ailenin reisi, lideri Osman bin Talha. Önden hızlıca gidiyor. Kabe'nin kapısının önünde Resulullah ve etrafındaki insanları bekliyor. Nihayetinde Resulullah Kabe'yi ziyaret için Kabe'nin kapısına geldiğinde Allah Resulüne mukavemet ediyor. Hem ziyarete izin vermiyor hem de çok galis sözlerle Allah Resulüne hakaretvari sözlerle rencide edici bir takım sözler sarf ediyor. Orada Allah Resulü şöyle bir ifadede kullanıyor. Diyor ki, gün gelir alemlerin Rabbi olan Allah şu kuluna bu Kabe'nin anahtarlarını nasip eder ve o zaman ben de o anahtarı istediğim kişiye teslim edecek yetki ve selahiyette olurum deyince o müşrik Osman bin Talha alaylı bir şekilde gülüyor. Sen ne diyorsun Muhammed diyor ya. Senin bu değişin olacak olsa bu Kureyş'in bitişi ve değerden düşüşü demek. Cevaben Allah Resulü diyor ki hayır diyor. Asıl o zaman Kureyş ayağa kalkacak ve değeri daha fazla artacak diyor. Hakikaten de gün geliyor, aradan yıllar geçiyor. Sene altı yüz otuz Mekke fethediliyor ve Kabe'nin anahtarları da Mekke'nin anahtarları da Allah Resulüne teslim ediliyor. Ve Allah Resulü artık o anahtarları istediği kişiye verebilecek bir konumda iken o anahtara kim talip bir de biliyor musun? Allah Resulü'nün amcası Abbas bin Abdülmuttalip de Kabe'nin anahtarlarına talip, o göreve talip. Bakın böyle bir durumda Meryem Hanım, Allah'ın elçisi rövanşist bir yaklaşımla hareket etmiyor. İntikam duygularıyla hareket etmiyor ve bana Osman bin Talha'yı bulun diyor. Osman bin Talha'yı huzuruna çağırıyor, davet ediyor ve evet, büyük bir ihtimal, büyük bir ihtimal o korkuyla ve tereddütle geldi.
Zannediyordur ki kafamı mı kesecek, beni mi bağlayacak?
Dediğiniz yorum çok isabetli. Yani acaba yıllar önceki Allah'ın elçisine söylediği o ağır sözler, hakaretler aklına gelmiştir ve acaba beni kesecek mi, idam edecek mi?
Evet.
O korku ve tereddütle gelen Osman bin Talha kendisini de şok eden bir manzarayla karşılaşıyor. Allah Resulü ayağa kalkıyor, halini hatırını soruyor ve tarihe geçecek şu sözleri söylüyor. Önce Nisa suresi elli sekizinci ayeti, yani innallaha ye'murukum en tu'addul emanati ila ehliha, Allah size kat'i surette emanetleri ehline vermenizi emrediyor ayetini okuyor ve Resulullah buyuruyor ki gün intikam günü değil, gün iyilik ve vefa günü. Yani yıllardır siz bu işi yapan ve bunda son derece ehliyet sahibi olan, tecrübe kazanan bir ailesiniz. Hem ben sizi Ekmeğinizden etmek istemem. Hem de bu işi zaten siz profesyonelce yapıyorsunuz, çok tecrübelisiniz. Parantez içinde bunu demek istiyor Allah Resulü. Ve devamında diyor ki Allah'ın emanetini sizde sürekli kalmak üzere dürüst davranmanız ve zulme bulaşmamanız şartıyla sizlere veriyorum. Müslüman olmanız şartıyla demiyor. Lütfen dikkat edin.
Evet, evet, evet.
Zulme bulaşmamanız şartıyla ve dürüst olmanız şartıyla veriyorum. Zulme bulaşmadığınız müddetçe ve dürüst olduğunuz müddetçe de bu anahtarları sizden kimse alamaz diyor. Ve Kur'an'ın şu temel ilkesini de Resulullah bir defa daha beyan etmiş oluyor. فَلَا اُدْوَانَ اِلَّا عَلَى الظَّالِمِينَ. Bakara yüz doksan üçün sonu. Bizde düşmanlık ancak ve ancak zulme ve zalimlere karşıdır. Bir insana inancından dolayı düşman olunmaz.
Evet.
Onu kazanmaya çalışırsın. Bizde düşmanlık zulme karşıdır. Son cümlem şu olsun Meryem Hanım.
Hı hı.
Bütün bu örnekler bize şunu gösteriyor.
Buyurun hocam.
Allah Resulü Aleyhisselam kalpleri ve gönülleri hep adaletiyle ve merhametiyle fethetmiştir. Resulullah döneminde Müslüman olan hiçbir sahabe Allah Resulü'nün kıldığı namaza, tuttuğu oruca, gece yaptığı ibadetlere, yaptığı zikirlere bakarak ve hayran kalarak Müslüman olmuş değildir. Allah Resulü döneminde Müslüman olan bütün sahabe Allah Resulü'nün en başta adaletine, sonra merhametine, doğruluğuna, dürüstlüğüne, cömertliğine, iyilikseverliğine Ha, evet, hayran kalarak, güzel ahlakına, insanlığına, nezaketine hayran kalarak Müslüman olmuşlardır.
Böyle tutarlı olmasaydı zaten bu kadar milyonlarca insana vesile olmazdı.
Bugün bize düşen de Resulullah'ın bu örnekliğini yaşamak, yaşatmak ve Kur'an'ın adalete dair ilkelerini, ahlaka dair ilkelerini bireysel hayatımızda yaşayarak bunu toplum içerisinde de yaşanabilir hale getirmek için mücadele vermek.
Evet, inşallah. İnşallah hocam. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Sağ ol. Teşekkür ediyorum Meryem Hanım.
En yakın zamanda yine bekliyoruz. Üçüncü konumuz var.
Tabii ki.
Dörde tamamlayacağız.
Tabii ki.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Konuşulamayanlar da yine çok önemli, hatta tüm insanlık için çok önemli bir konuyu konuştuk sevgili hocamızla. Hepinize hoşça kalın diyorum. İyi akşamlar.